Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizi çalışmaya devam ediyoruz. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin detaylı incelemesini yapıyoruz. Cümle içinde kullanıp cümle tercümesi yapıyoruz. Fiillerin aldıkları prepozisyonlara, edatlara bakıyoruz. O fiillerle oluşturulan terimler, kullanılan terimler, farklı ifadeler varsa onlara bakıyoruz. Ve daha önce söylediğim gibi pek çok farklı örnek cümleyle konuyu iyice pekiştiriyoruz. Bu videoda, yani serinin onuncu videosunda arriver yani varmak fiilini çalışıyoruz. Arriver Türkçe'ye varmak karşılığını veriyor. A prepozisyonu edatı ile kullanılıyor. Bir yer e varmak diye düşünelim. Haydi başlayalım. Serinin onuncu videosundayız. Arriver varmak demek. Arriver Türkçe'ye varmak, gelmek, başarmak, başına şöyle şöyle bir şey gelmek karşılıklarını veriyor. Temel karşılığı varmak. Diğer karşılıklarını da zaman zaman görebilirsiniz. Arriver fiili a edatı ile kullanılıyor. Arriver à bir yer e varmak. Fiilin participe passé'si yani geçmiş zaman ortacı ki ben buna fiilin geçmiş zaman hali diyorum. Arrivé'dir. Aslına bakarsanız arriver gibi sonu ö'erle biten fiillerin geçmiş zaman ortacı, geçmiş zaman halini bulmak çok kolay. Sondaki r'yi atıyoruz. Ö'ye bir accent aigu koyuyoruz. Fiilin participe passé'sini buluyoruz. Şimdi iki tane basit cümleyle giriş yapalım. Mon oncle est arrivé à İzmir hier matin. Amcam İzmir'e dün sabah vardı. Buradaki mon bir mülkiyet sıfatı. Benim tekil bir şeyim. Yanında bir isim var. Oncle amca demek. Mülkiyet sıfatlarını gönderme yaptıkları, nitelendirdikleri isme göre akorlayıp değiştirmemiz gerekiyor. Burada fiilin passé composé çekimi var. Yani cümlenin zamanı passé composé. Şöyle yazalım. Le passé composé yani dili geçmiş zaman. Dili geçmiş zaman. Bakın burada être fiilinin présent çekimi var. Arriver fiilimizi passé composé'de çekerken être'den yardım alıyoruz. Le verbe auxiliaire yani yardımcı fiil. Bu arada buradaki hier matin bir zaman belirteci. Fiilin aldığı prepozisyon edat da burada. L'ambulance est arrivée à temps. Ambulans zamanında geldi. Gördüğünüz gibi geldi diye tercüme edebiliyoruz.
Aslına bakarsak fiilin Türkçe karşılığı varmak. Bakın burada da être fiilinin présent çekimi var. Bu cümlenin zamanı da passé composé. Burada bir tane ö var. Ö koyarak akor yaptık. Neden? L'ambulance dişil bir sözcük. À temps zamanında demek. Şimdi konuyu biraz daha detaylandıralım. Şimdi arriver fiili ile kullanılan terimlere, ifadelere bir bakalım. Buraya farklı ifadeler, terimler ekleyebilirdik. Ben aklıma ilk gelenleri yazdım ya da karşınıza en çok çıkacak olanları yazdım. Bunları mutlaka yazarak ezberleyin. Quoi qu'il arrive, ne olursa olsun demek. Arriver comme une bombe, ansızın çıka gelmek demek. La bombe, bomba demek. La bombe atomique, atom bombası demek mesela. Bomba gibi ansızın olması bir şeyin arriver ile birleştiriyoruz. Ansızın gelmek, ansızın çıka gelmek. Arriver à une décision, bir karara varmak. Türkçe karşılığını bulmak çok kolay zaten. Décision, karar. Arriver à son terme, süresi dolmak, sona gelmek. Arriver à faire quelque chose, bir işi başarmak, yapmak. Arriver à un accord, bir anlaşmaya varmak. Bu da Türkçedekiyle aynı tamamen. Arriver à maturité, olgunlaşmak, yaşı kemale gelmek, ermek. Bunu çok fazla görmezsiniz ama kullanıldığını ben gördüm ve bu nedir diye birazcık araştırıp bakmıştım. Arriver comme une marée, un carême, Türkçe'ye tam zamanında gelmek karşılığını veriyor ya da bir şeyin tam zamanında olması. Birebir karşılığına bakarsak gelgiti düşünebiliriz. Suyun belirli bir ritimde usulca gidip gelmesi gibi, olması gerektiği gibi gidip gelmesi gibi düşünelim. Ama tam zamanında gelmek Türkçe karşılığı çok uygun. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım. Quoi qu'il arrive, ne olursa olsun. Arriver comme une bombe, ansızın çıka gelmek. Arriver à une décision, bir karara varmak. Arriver à son terme, süresi dolmak, sona gelmek. Arriver à faire quelque chose, bir işi başarmak, yapmak. Arriver à un accord, bir anlaşmaya varmak. Arriver à maturité, olgunlaşmak, yaşı kemale ermek. Arriver comme marée un carême, tam zamanında gelmek demek. Şimdi fiilimizi farklı örnek cümleler içinde kullanalım. Cümle tercümesi yapalım ve konuyu iyice pekiştirelim. L'ambulance est-elle arrivée à temps? Ambulans zamanında geldi mi? Şimdi bunun biraz farklı halini biraz önce gördük.
Soru yaptığımızda l'ambulance dişil bir sözcük diye söylemiştim. Bakın burada ambulansa gönderme yapan elle zamirini yaptık. L'ambulance est-elle arrivée diye. Buradaki öyle de akor yaptık. Arriver fiilinin participe passé'si yani geçmiş zaman hali burada. Quand est-ce que ton oncle est arrivé à İzmir? Amcan İzmir'e ne zaman vardı? Quand soru yapılarından bir tanesi. Ne zaman karşılığını veriyor. Est-ce que soru yapısı soru ifadesi ile birleştirerek kullanabiliyoruz. Ton bir mülkiyet sıfatı. Senin bir şeyin. Senin eril, tekil bir şeyin. Ne o? Amca. Mülkiyet sıfatları gönderme yaptığı isme göre akorlanıp değiştiriliyor. Arrivé'de bir akor pek tabii yok. Neden? Amca eril. À prepozisyonu edatı ile kullanıyoruz. Cümlenin zamanı passé composé. Şimdi içinde arriver fiili geçen bir güzel söz Fransızca'da kullanılan. Pour arriver au cœur, l'amitié emprunte une voie aussi simple et directe que le trajet d'une balle de revolver. Dostluk kalbe varmak için bir tabanca mermisinin yolu kadar basit ve anlaşılır bir yol izler. Pour için demek, arriver bizim çalıştığımız fiil varmak, à prepozisyonu ile kullanılıyor. Burada le cœur var. Şunu çıkartalım, bu işimize yarar. Şimdi şöyle dedik bakın. Arriver, au cœur dedik. Neden? Niye bu o oldu? Arriver fiilinin à prepozisyonu var. Cœur maskülin bir sözcük. Kalp demek. İkisini birleştirip o yapıyoruz. Buna article contracté deniyor. Contracté şöyle yazalım. Buradaki emprunter fiili ödünç almak demek aslında. Bunu suivre gibi düşünebiliriz. Yani takip etmek diye. Enfin, l'heure de fermer le magasin est arrivée. Sonunda dükkanı, mağazayı kapatma vakti geldi. Burada bir tane ö ile akor yapılmış. Cümlenin zamanı passé composé. Neden? E hocam bu le magasin eril bir sözcük. Pek tabii bizim aldığımız bu değil. Bu. L'heure. Şuraya çekelim. Şöyle. Saat demek ve dişil bir sözcük. Bu yüzden akor yapmamız gerekti. Fransızca'da saat nasıl sorulur, saatler nasıl söylenir konusunda detaylıca bir çalışma yaptık. Konuyla ilgili vokabüler kelime çalışması da yaptık. O videoyu izleyip çalışmanız faydalı olacaktır. Şimdi bunları tekrar bir okuyalım.
L'ambulance est-elle arrivée à temps? Ambulans zamanında geldi mi? Quand est-ce que ton oncle est arrivé à İzmir? Amcan İzmir'e ne zaman vardı? Pour arriver au cœur, kalbe varmak için, kalbe ulaşmak için. L'amitié emprunte une voie aussi simple et directe que le trajet d'une balle de revolver. Dostluk kalbe varmak için bir tabanca mermisinin yolu kadar basit ve anlaşılır bir yol izler. Enfin, l'heure de fermer le magasin est arrivée. Sonunda dükkanı kapatma vakti geldi. Hadi farklı örneklerle devam edelim. Le train s'arrête. Nous sommes arrivés à Paris. Tren duruyor. Paris'e vardık. Bakın cümlenin bu kısmı présent. Buradaki kullandığımız fiil çift zamirli bir fiil. Le verbe pronominal s'arrêter durmak demek. Nous sommes arrivés. Gördüğünüz gibi akor var. Cümlenin diğer kısmı passé composé, dili geçmiş zaman ve à préposisyonu. Je vais partir ce soir. Dieu seul sait ce qui peut arriver à moi. Ben bu gece yola çıkıyorum. Başıma ne gelebileceğini sadece Tanrı bilir. Şimdi cümlenin bu kısmı futur proche yani yakın gelecek zaman. Zaten aller fiilinin présent çekimini biliyorsanız her fiilin çekimini futur proche yakın gelecek zamanda yapabilirsiniz. Bakın şu kısmı alıp defterinize yazıp kelime defterinize ezberleyebilirsiniz. Dieu seul sait, sadece Tanrı bilir. Hatta sonra şurayla birleştirebilirsiniz. Ne olacağını, ne yaşanabileceğini vesaire gibi farklı cümleler oluşturabilirsiniz. Enfin, le jour du grand tournoi est arrivé. Sonunda büyük turnuvanın günü geldi. Est arrivé. Gördüğünüz gibi yine passé composé. Savez-vous, biliyor musunuz? Comment cet accident est arrivé? Bu kaza nasıl oldu biliyor musunuz? Bu cümleyi pek tabii bu kaza nasıl vardı biliyor musunuz gibi tercüme edemeyiz. Saçma olur. Fiili şahıs zamirinin önüne alarak soru oluşturmak gibi bir yöntemimiz var. İstersek bunu şöyle de yazabilirdik. Est-ce que, est-ce que en kolay, en risksiz soru oluşturma yapısı. Est-ce que vous savez, acaba biliyor musunuz? Neyi? Comment cet accident, cet işaret sıfatı, accident kaza, sonra est arrivé.
Bu kaza nasıl oldu biliyor musunuz? Şimdi bunları da tekrar bir okuyalım. Le train s'arrête. Nous sommes arrivés à Paris. Nous sommes arrivés diye okuduk. Burada liaison var, yani ulama var. Tren duruyor. Paris'e vardık. Je vais partir ce soir. Dieu seul sait ce qui peut arriver à moi. Arriver à quelqu'un. Arriver quelque chose à quelqu'un. Birinin başına bir şey gelmesi. Hatta bunu bir işaretleyelim şöyle. Şöyle. Şuraya da yazalım. Arriver quelque chose à quelqu'un diye birinin başına bir şey gelmesi. Bir de yıldız atalım şöyle. Şimdi devam edelim. Bu gece yola çıkıyorum. Başıma ne gelebileceğini sadece Tanrı bilir. Enfin, le jour du grand tournoi est arrivé. Sonunda büyük turnuvanın günü geldi. Est arrivé diye okudum. Savez-vous comment cet accident est arrivé? Bu kaza nasıl oldu biliyor musunuz? Ya da Est-ce que vous savez comment cet accident est arrivé diye söyleyebiliriz. Bu cümleyi pek tabii farklı şekillerde de kurabiliriz. Haydi devam edelim. Comment, comment Fransızcadaki soru yapılarından bir tanesi. Nasıl karşılığını Türkçe'ye veriyor. Ce malheur est-il arrivé? Bu talihsizlik nasıl oldu? Nasıl meydana geldi demek. Ce işaret sıfatı, malheur. Bakın buradaki ille zaten birbirine bağlıyoruz. Eril bir sözcük demek ki. Est arrivé dedik. Sonunda zaten akor yok. Cümlenin zamanı passé composé. Voulez-vous un rapport de tout ce qui est arrivé? Olan her şeyin bir raporunu ister misiniz? Bakın yine fiili şahıs zamirinin başına alarak soru yaptık. Rapor sözcüğü Türkçedeki kullandığımız bir sözcük. Çok benziyor zaten. Yine est arrivé var. Cümlenin zamanı passé composé. Les parents de Céline n'étaient pas encore arrivés. Céline'in anne babası henüz gelmemişti. Hem ne pas negasyonu var. Bakın buradaki être fiili imparfait yani geçmişte süren zaman. Arrivé'ye bir tane S koyarak akor yaptık, uyum yaptık. Encore Türkçe'ye hala henüz karşılığını veriyor. Les parents de Céline ise cümlenin öznesi. Qu'est-ce qui peut nous arriver? Başımıza ne gelebilir? Ne olabilir ki? Bakın qu'est-ce qui yapısı var. Qu'est-ce que değil. Şuraya çıkartalım.
Qu'est-ce qui, şöyle bir ek bilgi yazalım zira önemli. Qu'est-ce qui, şey nedir demek. Şey nedir? Qu'est-ce que desek, qu'est-ce que nedir demek. Başımıza ne gelebilir? Gelebilecek şey nedir diye düşünelim bunu. Burada pouvoir'ın çekimi var. Çok kolay. Burada bir pronom complément, tamamlama zamiri var ve fiilimiz mastar halinde. Voilà, işte Dolph qui est arrivé, işte gelen Dolph. Şimdi burada da birazcık duralım. Şöyle biraz ekleme yapalım. Önce şuradan başlayalım mı? Şuradan. Buradaki nous bir pronom complément demiştim. Le pronom complément. Yani bir tamamlama zamiri var burada. Tamamlama zamiri. Öğrencilerin zor bulduğu, karıştırdığı bir konu. Farklı konularda, farklı cümlelerde mutlaka kullanıyorum bu yüzden. Bir videoda çok detaylı bir şekilde ele aldık. İsteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Gelelim alttaki örnek cümleye. Bakın burada bir qui var. Bu bir le pronom relatif. Yani bir bağlaç var. Y D S'de karşınıza mutlaka ve mutlaka çıkacak. Zira çok fazla kullanılıyor. Qui Türkçe'ye en, an karşılığını verir. Cümlenin Türkçesinde var mı? İşte Dolph geldi. En, an karşılığını bulmamız lazım. İşte gel, en, Dolph diye düşünün. Yani cümlenin Türkçesinde en, an karşılığını mutlaka aramamız gerekiyor. Başka? Qui pronom relatif yani bağlacından sonra mutlaka çekilmiş fiil gelir. Bakın çekilmiş fiil. Bunları aklınızda tutun. Şimdi buradaki örnekleri de tekrar bir okuyalım. O şekilde çalışmamızı tamamlayalım. Comment ce malheur est-il arrivé? Bu talihsizlik nasıl oldu? Voulez-vous un rapport de tout ce qui est arrivé? Olan her şeyin bir raporunu ister misiniz? Les parents de Céline n'étaient pas encore arrivés. Céline'in anne babası henüz gelmemişti. Les parents sözcüğünü ebeveynler diye tercüme etmeyelim pek. Céline'in ebeveyni, ebeveynleri demeyelim. Céline'in anne babası diyelim. Zaten çoğul kullanılmış. Qu'est-ce qui peut nous arriver? Başımıza ne gelebilir? Gelebilecek şey nedir? Qu'est-ce qui şey nedir? Qu'est-ce que nedir demek. Bunu aklınızda tutun.
Voilà Dolph qui est arrivé. İşte Dolph geldi. İşte gelen Dolph. Buradaki qui bir pronom relatif yani bir bağlaç. Türkçe'ye en an karşılığını verir ve sonrasında çekilmiş fiil gerektirir. Daha sonra bütün pronom relatif ve prépozisyon relatif farklı farklı geçiyor farklı yerlerde. Les pronoms relatifs simples et composés diyorlar. Pronom relatif ve prépozisyon relatif diyorlar. Bu konuyu çok detaylı bir şekilde farklı videolarda çalışacağız. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. onuncu videomuzda arriver, varmak fiilini çalıştık. Fiilin detaylı bir şekilde incelemesini yaptığımız videomuzun sonuna geldik. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin cümle içinde kullanımı çok detaylı bir şekilde incelemesini yapıyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.